Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Yaz transferi öncesinde gündemi değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Birçok lig tamamlandı. Devam edenlerde ise artık son maçlar kaldı diyebiliriz. Bu arada bazı oyuncular takımlarıyla son maçlarına çıktılar. Dominik Livakovic, Roberto Firmino ve James Milner gibi isimler taraftarlarıyla vedalaştılar. Manchester City, Chelsea'den Kovacic için resmi görüşmelere başladı. Guardiola orta saha rotasyonuna hamle için Hırvat oyuncuyu istedi. Kovacic Guardiola ile çalışmak için can atıyor. Ayrıca Chelsea'de Kovacic'i satmaya açık. Bu yüzden takımların önümüzdeki günlerde anlaşmasını bekliyoruz. Bayern Forvet'te A ve B planı yaptı. Zaten piyasada adı geçen isimler aşağı yukarı belliydi. A planları Dusan Vlahovic, Thomas Tuchel Sırp forvetin büyük bir hayranı. Juventus'ta görüşmeler henüz ilerlemedi. Ancak istedikleri ilk isim kesinlikle Vlahovic. B planları da Kolo Muani. O da gözlerinin önünde Bundesliga'da parladı. Şartları değerlendiriyorlar. Fiyat olarak da sisteme uygunluk olarak da son ana kadar bekleyecekler. Şunu söylemek lazım. Aralarında pek fiyat farkı yok. Hatta belki Kolo Muani daha pahalı bile olabilir. McAllister'ın Liverpool'a transferinin açıklanmasını bekliyoruz. O da son maçta taraftarlarına veda eden isimlerden biriydi. Liverpool ve Brighton transferi önümüzdeki hafta duyurmaya hazırlanıyor. Maliyetinin yetmiş milyon euronun altında olmasını bekliyoruz. Orta saha oyuncularından Jefferson Lerma'nın adı Süper Lig'de geçiyordu. Ancak Premier Lig'de kalıyor. Crystal Palace bonservisi elinde olan oyuncuyla anlaşmaya vardı. Yakın zamanda transferi duyurmayı planlıyorlar. Messi'nin Paris'ten ayrılacağı resmi olarak açıklandı. P S G hocası Galtier konuştu. Futbol tarihindeki en iyi oyuncuya hocalık yapma ayrıcalığına sahip oldum. Yarın Messi'nin Parc des Princes'teki son maçı olacak dedi. Aslında dün yeni sezon forma reklamlarında Messi de kullanılmıştı. Tabi bu da acaba kalma ihtimali olur mu dedirtmişti. Ancak ayrılıyor. Paris'te Messi devri sona erdi. Barcelona Messi konusunda beklemedi. Leo tamam dediği an transfer için geri sayıma geçilecek. Yani her şey Messi'nin elinde. Bu arada Inter Miami'de son şansını deneyecek. Amerika'da futbol biraz daha eğlenceli. Tatil süresi çok ve lig maratonu Avrupa'ya göre daha kısa. Messi'nin on gün içinde karar vermesini bekliyoruz. Barcelona ve Inter Miami bugün yüksek ihtimaller. Karim Benzema Ancelotti'ye Real Madrid'den ayrılacağını söyledi. Bu aslında taraftarından yönetimine Madrid camiasını şok etti. Evet, onun ayrılmasını bekliyorlardı. Ancak bu beklenenden erken oldu. Suudi Arabistan takımı El Ittihad'ın ona inanılmaz bir teklifi var ve şu ana kadar yapılan görüşmeler çok ilerledi. otuz beş yaşındaki yıldızın kontratı sona eriyordu. Yani bonservisi yok. Ancak kazanacağı para çok iyi. İki sezon için dört yüz milyon euro maaş. Bu neredeyse Ronaldo kadar. Ayrıca imaj hakları da Benzema'da kalacak. Bu da tüm reklamlarda kendisinin söz sahibi olması, gelirin ona kalması demek. Bu gerçekten büyük bir kontrat.
Bu arada Benzema'nın yerine kim gelecek? Tabii ki en büyük soru bu. Harry Kane için Real Madrid'in teklif yapmasını bekliyoruz. Piyasadaki en mantıklı hareket olabilir. Kane Benzema'ya benzeyen, ayrıca daha farklı özellikleri de olan bir oyuncu. Bu arada bir de sürpriz var. Real Madrid Firmino ile görüşüyor. Liverpool'dan ayrılan oyuncuyu rotasyona dahil etmek istiyorlar. Birinci forvet olarak değil de daha çok hamle oyuncusu. Brezilyalı yıldızla imza aşamasına çok yakınlar. Di Maria için Galatasaray'ın ilgisinden bahsetmiştik. Takımı Juventus on puan daha ceza alınca yedinci sıraya geriledi. iki puan daha ceza yemeleri bekleniyor. Bu tablo Di Maria'nın kararını değiştiren şeylerden birisi oldu. Portekiz basınına göre Benfica da onun için çok istekli. İddialara göre yuvaya döndürmek için çalışmalara başladılar. otuz üç yaşındaki Alexandro Pato Sao Paulo'ya geri döndü. Diogo Dalot Manchester United'la yeni kontrat imzaladı. İyi performansının ödülünü iki bin yirmi sekiz yılına kadar United'la anlaşarak aldı. Chelsea'de kiralık olarak forma giyen Joao Felix Atletico Madrid'e geri dönüyor. Atletico Madrid Başkanı Enrique konuştu. Chelsea'nin yeni hocası Pochettino'nun Joao Felix'i istemediği konusunda bilgilendirildik. Yeni sezonda aramıza dönecek dedi. Galatasaray geçen sezonu Hoffenheim'da kiralık olarak geçiren Leipzig'in yirmi altı yaşındaki sol beki Angelino ile ilgileniyor. Bu sezon Bundesliga'da otuz üç maçta dokuz asist yaptı. Bir süredir Galatasaray'ın takip ettiği bir oyuncu. Satın alma maddesiyle kiralamak için resmi görüşme yapıldı. Icardi'nin menajeri Wanda Nara sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Tüm Galatasaray taraftarlarını tebrik ediyorum. Galatasaray ailemizi asla unutmayacağız. Sonsuza dek kalbimizde taşıyacağız yazdı. Tabi veda niteliğinde bir açıklama oldu. Ancak sakinliği korumak lazım. Wanda ne de olsa bir menajer. Icardi kalmak istiyor ve fedakarlık yapmaya hazır. on milyon euronun biraz üstünde onun bonservisinin alınmasını bekliyoruz. Lorenzo Insigne için Galatasaray yakın takipte. Kariyerine M L S'te devam eden oyuncuyla ilk görüşme on gün içinde yapılacak. Kontratını kısa süre önce uzatan Mertens de bu transferi çok istiyor. O da on yıl kadar Napoli forması giymiş, ardından M L S takımlarından Toronto'ya transfer olmuştu. otuz bir yaşındaki oyuncunun M L S takımıyla üç yıl daha kontratı var. Ancak Galatasaray bir şekilde bu transferi bitirmek istiyor. Oyuncuya Şampiyonlar Ligi vaadi verildi. Yeni sezonda Icardi önderliğinde Şampiyonlar Ligi planı yapılacak. Şampiyonluktan sonra hedef Avrupa'da başarı kazanmak. Transferler de bu doğrultuda yapılacak. Fenerbahçe Rodrigo Becao'nun transferi için Udinese'ye bir teklif daha yaptı. Bonuslarla yedi milyon euroya kadar çıkıldı. Bu teklife henüz yanıt verilmedi. Ancak transfer listesinde aday çok. Başka bir stoper, Inter forması giyen Stefan de Vrij. O da görüşülen oyunculardan birisi. Inter'le kontratının sonuna geldi. otuz bir yaşındaki Hollandalı Inter'den ayrılacak. Yeni takımı için dört beş takım görüşme halinde.
Livakovic transferinde araya Villarreal girdi. İlk yaptıkları tekliften sonra daha istekli ilerlediler. Sarı Denizaltılar bir kaleci arıyorlar ve Livakovic yeni kaleci listesinin başında. O da son maçta taraftarıyla vedalaştı. Fenerbahçe öndeydi. Ancak İbre şu anda İspanyollardan yana. Zaha imza parası on milyon euro isteyince görüşmeler durdu. Aslında bonservisi yok. Yani bu para taksit halinde ödenirse çok değil. Ancak Fenerbahçe bütçenin hepsini Zaha'ya kullanmak istemedi. Eğer fiyatta indirim yapmazsa transferi şu anda zor diyebiliriz. Ante Rebic için de Fenerbahçe yaklaşık yedi aydır masada. Oyuncunun menajeriyle sürekli temas halindeler. Ocak'ta olmamıştı. Ancak yaz aylarında Fenerbahçe oyuncuyu kadrosuna katabilir. Talisca Beşiktaş'a bir kez daha yazıldı. Özellikle taraftarlar çok istiyor. Bu aslında yıllardır istenilen bir durum. Ancak birkaç ay önce El Nassr'la yeni kontrat imzalamıştı. Bu transferin gerçekleşme şansı yok. James Rodriguez Beşiktaş'a önerildi. Eğer yönetim kabul ederse siyah beyazlı takımın ilk transferi olacak. Son olarak Olympiakos'ta oynamıştı. Fena değildi. yirmi dört maçta on bir gole katkı sağladı. otuz bir yaşındaki yıldız için Şenol Hoca'nın ve yönetimin son kararı bekleniyor. Fabio Borini Karagümrük'ten ayrıldı. İtalyan yıldız Pirlo'dan sonra takıma veda etti. Sadece Beşiktaş değil, Adana Demirspor ve Trabzonspor'da masada. otuz iki yaşındaki oyuncu hala kararını vermedi. Trabzonspor'un otuz beş yaşındaki Slovak yıldızı Marek Hamšík sezon sonunda futbolculuk kariyerini sonlandıracağını duyurdu. Napoli'nin efsanesi Trabzonspor'la futbola veda ediyor. Bu arada Bordo Mavili takımda ilk transferini yaptı. Panathinaikos'tan yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Kourbelis'le anlaşıldı. Diagne de Trabzonspor'un transfer listesinde. Senegalli bu sezon çok konuşulmadı. Ancak Karagümrük'te otuz bir maçta yirmi gol attı, altı gol pası verdi. Artık Süper Lig'i çözen, her sezon yirmi gole ulaşan bir profil oldu diyebiliriz.
Oh, you make me wanna talk.